Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kıymalı Sarıyer böreği yapacağım. Malzemelerim üç tane büyük soğanımı doğradım. iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ ile soğanımı iyice karamelize ettim. Daha sonra kıymamı koyacağım. Yarım kilo kıyma. Yarım kilo kıymamı ilave ediyorum. İyice kavuracağım. İyice kavuruyoruz bu şekilde. Kıymamızı soğana yedirmemiz gerekiyor. Evet, kıymamız kavruldu. Bir tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. Kapatabilirim altını. Bir buçuk yemek kaşığı kuş üzümü. İç harcımız yaklaşık yarım saat dinlenmesi lazım. Bir soğuması lazım. Bu şekilde. İç harcımız hazır. Evet, kıymalı harcımız soğudu arkadaşlar. Yarım saat kadar beklettim. Yufkamızın üzerine sürmek için yüz elli gram kadar tereyağı veya margarin de eritebilirsiniz. Ben tereyağı kullandım. Yarım su bar, yarım çay bardağı pardon sıvı yağ koydum. iki kaşık da su. İsteğe bağlı yalnız koyabilirsiniz suyu. Bu şekilde sürüyoruz yufkamıza.
Yapımı çok kolay. Tadı da bir o kadar lezzetli bir börek tavsiye edebilirim. Yiyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şu şekilde kıvırıyoruz. Buraya kıymalı harcını dökeceğim. Şu şekilde. Şunu alayım şurada. Evet, böyle rulo yapıyoruz. Bu şekilde rulo yapıyoruz. Evet. Böreğimizi sardık ve böyle içeri kıvırıyoruz. Evet. Yağlı kağıt serili tepsiye böreğimizi alıyoruz. Diğerine geçiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, son yufkamı yapıyorum şu anda. Ben hazır aldım yufkalarımı, siz elde de açabilirsiniz. Ama inanın hazır dahi el açması kadar lezzetli oluyor. Garanti verebilirim. Bu şekilde sarıyoruz. Son yufkamızı da sarmış olduk. Şöyle tepsimizi alalım. Evet. Böreğimiz hazır. İki tane yumurta sarısı. Bir tatlı kaşığı sütle ben bunu gevşettim yumurta sarısını. Yumuşattım iyice. Bu şekilde sürüyorum. Fırına vereceğim. yüz seksen derece ısıtılmış fırına veriyorum. Yumurta sarılarını sürdüm arkadaşlar. yüz seksen derecede ısıtılmış fırına atıyorum. Yaklaşık alt üst ayarda yarım saat kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırından çıktı. Servise hazır. Şu şekilde çıtır çıtır sesi geliyor mu bilemiyorum ama harika bir börek oldu. Gösterebilirim şöyle.
Şöyle çıtır çıtır bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videonun altında bulunan beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmak için de abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.